Herkese merhaba arkadaşlar. Haftalık kapanışa doğru piyasalarda giderken yoğun bir veri gündeminden geçiyoruz bugün. Amerika'dan üretici enflasyon verileri var. Avrupa'dan ve diğer ülkelerden faiz kararları var. Öncelikle en taze haber akışı içerisinde Amerikan üretici enflasyonunun aylıkta beklenti üstü, yani beklentiden kötü, yıllıkta ise beklentiden daha iyi bir veri olduğunu gördük. Yıllıkta %1.8'den 1.7'ye düşmüş üretici enflasyonu. Bunun öncesinde de Amerika'dan yine enflasyon verilerini gördük. %2,5 beklenen Amerikan enflasyonu %2,5 açıklandı. Bu veri aslında açıklanmadan önce beklenti %2,6 idi. Bunu revize ettiler. %2,5 beklenti şeklinde revize sonrasında verinin de %2,5 şeklinde açıklandığını gördük. Tam da beklenti seviyesinde gerçekleşmesini sağladılar. Artık Fed'in faiz indirimi konusunda kapısı tamamen ardına kadar açık bir konuma geldiğini söyleyebiliriz. Ve fiilen faiz indirimi trendi dünyada da zaten başladı. Bugün yine taze haberlerde Avrupa Merkez Bankası da 25 baz puanlık bir faiz indirimi yaptı. Pakistan Merkez Bankası üst üste 3. kez faiz indirimi yaptı. Beklentilerden daha fazla bir indirim yapıldı. %17 seviyesine indirildi Pakistan'da faiz. Afganistan'da da kabaca %15 seviyelerinde bir faiz var. Müslüman ülkelerin faizle imtihanı devam ediyor. Hani sevmediğin ot burnunda bitermiş misali. Aynı faiz döngüsüyle biz de uğraşmaya devam ediyoruz. %50 seviyesinde olan faizimiz dolar kurunu bir şekilde sabit tutacak, çok da hareket ettirmeyecek bir seviyede iken sanayide işlerin kötüleşmeye başladığını görmeye, duymaya başladık. Bütün ülkeler faiz indirim koridoruna geçme gayreti içerisinde bu dönemde. Bizim de 1-2 aylık periyottan daha fazla dayanacak durumumuz olmayacak gibi görünüyor. En azından benim nacizane fikrim bu yönde. İşsizliğin daha da artması ve büyüme verileri yerine küçülme verilerini görecek olmamız bizim sevmeyeceğimiz verilerdir. O yüzden faiz indirimi patikası 1-2 aylık periyottan sonra bizde de başlayacaktır. Tabii bu kriz söylemleri, krize doğru giden söylemler arttığında gurme yatırımcılar bilir ki her kriz söylemleri fırsatları da peşinden getirir muhakkak. Ve şimdi Borsa İstanbul'da mesela o fırsat dönemi başladı mı dediğimizde 9400'lü seviyeler mesela benim için önemli olarak addettiğim, uzun süredir takip edip anlattığım seviyelerden biriydi. Düşen trend içerisinde benim için ilk hedefti. Hatta son videoda da bu seviyenin üzerinden yine geçmiştik. O seviyeye Borsa İstanbul fiilen gelmiş durumda. Şimdi Borsa İstanbul'da son durum nedir dediğimizde birkaç farklı noktadan bakıp bu noktada birlikte bir ışık aramamız lazım. BIST 100 için 9400 seviyesi aynı zamanda 200 günlük ortalamanın da olduğu alandı ve tam burası test edildi. BIST 30 özelinde ise bu testin henüz gerçekleşmediğini söyleyebiliriz. Yani sanayi ağırlıklı hisselerin biraz daha çekilme yaşamasını olağan karşılayabiliriz aslında. Dolar bazlı paritede ise hem BIST 100 hem de BIST 30 zayıf bölgede ve alt desteklere inişleri mümkün görünüyor. Öyleyse trendin güçlendiğini ya da zayıflığın devamı koşulunda nasıl bir aksiyon alabiliriz dersek grafiğe şöyle bir bakmak lazım derim. 9700 bölgesinin kazanılması ve korunmasıyla yükselen bir ivme başlayabilir diyebiliriz. Ya da şu anda bulunduğumuz 9400 kırılımı ile 8700 bölgelerine doğru bir gidiş mümkün olabilir. Şimdi diyeceksiniz ki iki tarafı da burada bize gösterdin. Bu noktada düşse de yükselse de haklı olacaksın diyebilirsiniz ama konu tam olarak öyle değil abicim. Bu noktada aksiyona odaklanmak lazım ve bu trendde yukarı yönlü bir kırılım görülürse eğer kademeli şekilde toplamaya başlarım ben. Ama eğer görülmezse alt bölgeye doğru inişini kısa bir müddet daha izlemeye devam etmek lazım derim. Çünkü sıkışma Borsa İstanbul özelinde arttı. Ciddi şekilde ucuzluk baş göstermeye başladı hisselerde ve bu trend bir süre sonra yukarı yönlü dönüş için emareler, işaretler, hareketler göstermeye başlayacak. Borsa İstanbul'da özetle benim istediğim düşüşler %90 oranla tamamlandı ve artık karar verme periyoduna geçtik ve bu alanı izleyip karar vereceğiz artık. Altın tarafına baktığımızda ise globaldeki resesyon korkuları altını beslemeye devam ediyor. Ons altın 2470'li seviyeleri kırmadığı sürece pozitifliğin burada altın tarafında devam edecek. Gram altın ve ons altın için teknik anlamda önemli değişkenlikler yok aslında. İlave bir şeyler de aslında bu yüzden söyleyip konuyu uzatmayacağım. Merkez Bankası rezervlerimizde 2.56 milyar dolarlık bir düşüş yaşandığını buraya ilave etmek isterim. Altın rezervlerimizde de küçük bir artış yaşandığını söylemek lazım. Altın yükseliş ivmesi adına bir bozulma yaşamadı. Yükseliş tarafında yoluna devam ediyor ons altın. 2470'li seviyeleri korumaya devam etmesi bizim için önemli, kritik bir eşik olacak. Neden bu seviyeyi önemsiyorum dediğimde bu seviyenin altında kalan bir ons altın önümüzdeki dönem içerisinde bize bazı işaretler vermeye başlayabilir. Bu işaretler nedir dediğimizde artık paranın altından riskli piyasalara doğru kaymaya başlayacağını okumaya başlayabiliriz. Hani biz de diyebiliriz ki altını artık aylardır konuşuyoruz. Aylardır borsa yerine altını konuşuyoruz. Sürekli gram altını konuştuk. Artık oradan parayı alalım da biraz borsa tarafına akıtmaya başlayalım cümlesini kurabiliriz belki de. Şimdi resesyon korkuları nedeniyle altına talebin devam ettiğini söylüyorum ya, bu resesyon korkuları Avrupa'da, Amerikan borsalarında bir tehdit olarak görülmeye devam ediyor. Japonya'daki faiz artışlarının devam ediyor olması, devam edecek olması yine bir tehdit olarak görülmeye devam ediyor. Aslında Enflasyon anlamında, faiz anlamında globalde bir rahatlama ortamı sağlanmış durumda. Faizler artık düşme periyodu içerisine geldi. Avrupa zaten faiz indirimine başladı. Enflasyonlarda da istenen düşüşler net bir şekilde gerçekleşti, gerçekleşmeye devam ediyor. Ama bu resesyon korkusu altına olan güvenli liman statüsü nedeniyle talebin devam ettiğini bize göstermeye devam ediyor. Ve bu döngü içerisinde artık çok sıkıştığımız bir alan içerisindeyiz. Piyasalarda karar verme süreci, belki önümüzdeki hafta Borsa İstanbul'da bir karar verme süreci içerisine girebiliriz. Çünkü Borsa İstanbul'da benim uzun süredir beklediğim, anlattığım düşüşler %90 oranında gerçekleşti. İlk hedef olarak anlattığım 9400 seviyelerine fiilen gelmiş olan bir Borsa İstanbul var. Artık burada düşüşlerin devamını ya da mevcutta bulunduğu alanı takip ederken karar verme sürecine fiilen girdiğimizi söylemek isterim. Ve bu karar verme süreci, yeni alımları değerlendirdiğimiz süreç önümüzdeki hafta gerçekleşebilir diye düşünüyorum. Büyük bir sabırla, büyük bir sakinlikle kendimizi koruyarak burada takip etmeye devam ettik. Bazıları altını çok konuştuğumuz için çok fazla eleştiriyordu geçtiğimiz dönem içerisinde ama altın, hatta mevduat faizi Borsa İstanbul'dan daha fazla para kazandırdı bu süreçte. Riski düşük olan güvenli liman olarak addettiğimiz alanlar gerçekten yatırımcılar için güvenli liman oldu. Ama bundan sonraki süreçte, karar verme sürecinde önümüzdeki hafta ben Borsa İstanbul adına o işaretleri alırsam artık altın mevduatından ziyade riskli alanlara doğru para akıtmaya başlamanın detaylarını konuşmaya başlayacağım. Elbette altın yatırımı anlamında da negatif bir şeyler görmedikçe altında aynı yükselen ivmeyi konuşmaya devam edeceğim ama biraz daha fazla risk almaya başlayacağımız dönem artık bizim için çok yakın. Piyasalarda bu son trendleri tamamlayacaklar, tersine çevirecekler. İşler tersine dönecek. Tersine dönecek derken herkes düşüşlerin daha fazla devamını konuşmaya başladığı anda piyasalardaki yükselişleri konuşmaya başlayacağız. Benim bu noktada yurt dışında da takip ettiğim verilerde şunu söylemek isterim. Nasdaq mesela yükselen ivmesi içerisinde ciddi bir düşen hareket bu alan içerisinde göstermedi. Buradaki kırılımın gerçekleşmesi ihtimali beni burada biraz tedirgin ediyor. Çünkü bu hareket aşağı yönlü bir bacak gevşemeyi yaşatırken muhakkak ki bunun diğer piyasalara da bir sirayeti olacaktır. Diğer piyasalara da bir düşüş hareketi gösterecektir. Şimdi Borsa İstanbul'daki bahsettiğim o kırılım bölgesinin aynısı kripto para piyasasında da bir süre sonra gelecek. Ona da grafiklerle bakmaya başlayalım. Kripto para tarafındaki son duruma baktığımızda Bitcoin en son konuştuğumuzda son videoda ne demiştim? 59.400 bölgesiyle 52.300 bölgesi aralığındaki bant alanı içerisindeyiz. En son bu seviyeyi test etti, 52.000'leri. Bu seviyenin üzerine yaptığı harekette biraz daha yakın bakalım buraya. 55.300'leri aşmasıyla üst alanları hedeflemeye devam etti. 59.400 seviyesi henüz test edilmedi. Ama buradaki tepki hareketini Bitcoin burada göstermiş durumda.
Olaya aslında kısa vade bakanlar için burayı kısaca göstermeye çalışıyorum ama biraz daha orta vadeli bir bakışla bir trend kırılımı görebilmek için Bitcoin'in burada oyalandığı periyot içerisinde 2024 Şubat dönemi de dahil 52.000 dolar önemli bir hareket alanı olarak göze çarptığını varsayarak buradaki hareket alanını şöyle takip etmek lazım. Bu trend kırılımı geldiğinde Bitcoin tarafında yeni trendin, yeni yükseliş ivmesinin başladığını konuşacağız. Bu da ancak 59.400 seviyesinin kırılımıyla bize kendini göstermiş olacak ki bu seviyenin üzerindeki hareketler ve buradaki tutunma akabinde daha ciddi yükselen hareket eğilimini Bitcoin tarafında görebileceğimizi konuşabiliriz. Ama aksi ihtimalde Bitcoin 59.400 seviyesini aşamıyorsa eğer, önümüzdeki kısa vade zaman diliminden bahsediyorum. Bu seviyenin üzerinde olmayan bir Bitcoin bu trendi tamamlamak isteyecektir. Hatta bu trendin tamamlaması şu 52.000 dolar seviyesinin kırılmasıyla birlikte daha alt alanlara doğru inişle bize kendini gösterebilir. Önemli olan trenddeki yönü okuyabilmek için, orta vadeli yeni hareket alanını okuyabilmek için bir trend kırılımı görmek. Bu kırmızı trend basitçe bu alanı bize ifade ettiğini kendi adıma düşünüyorum. Bitcoin bu oyalanma periyodunu bir şekilde tamamladıktan sonra yükselen ivmeyi göstereceği bir kırılım gerçekleştirecek. Bu kırılım her nerede olursa artık Bitcoin özelinde ve altcoin tarafında ayrı ayrı yükselen ivmeyi başlatacak bir adım olacak. Çünkü temel haber akışlarında dünyada işler yoluna oturmaya başladı. Bir resesyon korkusu var. Piyasaların fiyatlamaya çalıştığı, bir de Japonya tarafından gelen daha fazla faiz artışlarının olabileceğine dair söylemler var. Bunlar dikkat edilecek ilave konular. Tabi bunun dışında kripto para piyasasında satış baskıları her yükselen ivme içerisinde devam ediyor. Son haberlerde benim gördüğüm madenciler Bitcoin tarafında ciddi satış hareketleri gösterdiler. Ve onların yaptığı bu satışlar da elbette maliyetlerin yükselmesi adına, onların da kendi adına, kendilerini koruyabilmeleri adına önemli. Piyasada bir kırılım gerçekleştiğinde onlar da satışı bırakacak ve piyasaların yükselen ivmesini izlemeye başlayacaklar. Bu kırılım da ancak anlattığım gibi şu trendde, şu kırmızı trendde yukarı yönlü bir kırılım görmemizle piyasalar yükselen ivmeye ikna olacak diye düşünüyorum. Ama o kırılımı görene kadar beklemek ya da daha aşağılardaki fiyat akışlarını izlemek mantıklı bir seçenek olacak. Aynı Borsa İstanbul'da anlattığım gibi benzer akışlardan geçiyor kripto para piyasası da. Ya bir trend kırılımıyla yeni fırsatları vaat edeceği bir hareket alanını oluşturacak kısa vadede ya da daha aşağılardan yatırımcıya toplama imkanları sunacak. Ama bu imkanlar içinde çok fazla vakit kalmadığını da düşünüyorum. Yani son demlerini yaşıyor bu trend. Bu trendler artık bir geri dönüş sinyali vermeye başlayacak bir süre sonra. Mesela Borsa İstanbul adına bu sinyalin önümüzdeki hafta belki gelebileceğini söyledim. Kripto para piyasası adına da çok tarih vermek kolay değil ama gördükçe bunu konuşmaya devam edeceğiz. Tether dominansı da son bir aylık periyot içerisinde, yani Ağustos'un başı itibariyle 1,5 aylık periyot içerisinde bulunduğu alanı hiç bozmadı. Yani altcoin'lere bir para akışı yok. Kaçırılan bir trend, kaçırılan bir dönem yok. Dominans bize en azından şu anda bunu söylüyor. Altcoin'lerde daha fazla değerlendirme, daha fazla fırsatları ve risk alacağımız yeni periyotları konuşacağımız döneme kadar burada Bitcoin'in yaptığı hareketi, bir trend kırılımını gördüğümüz an itibariyle pozisyonlardaki artışları, daha fazla risk almaları konuşmaya başlayacağız. Şimdi sadece bunlar değil, stable coin'lerde de market cap seviyelerinde çok ciddi artışlar var. Nakite doğru yönelimlerin ziyadesinde sırf dijital varlık tutmak için risk de almayayım ama dijital varlığım olsun diyenler, stable coin tutma gayretinde olanlar var ve bu piyasada hareket başladığında, bu stable coinlerden kripto markete para akmaya başladığında bunun etkilerini bariz bir şekilde göreceğiz. Çok ciddi yükselen bir trend kripto para piyasasında göreceğiz ama bunun öncesinde Bitcoin bu içinde bulunduğu cendereden, bu çizdiği yatay ve düşen hareket eğiliminden sıyrılması ve her zaman söylediğim gibi temel haber akışlarıyla tekniğin uyumlu hareket etmesi önemli. Bitcoin'in 59.400 üstünde olması, teknik haberlerde de olumlu olmamız iki veriyi aynı anda onaylayacağımız yer olacak. Ve Bitcoin özelinde burada söyleyeceğim şey şu ki 52.000 dolar seviyesi çok kritik olarak takip ettiğimiz bir destekti. Bu destekten güzel bir tepki aldı. 59.400'de aynı şekilde kritik işleve sahip bir bölge. Bu alan içerisinde çok fazla hareket etmeden, çok fazla acele etmeden bu trendi yakından izleyerek belki kısa vade zaman diliminde yeni kararlar vermeye başlayacağımız bir trend göreceğiz. O yüzden bu verileri takip etmeye devam edeceğiz dostlar. Sıkılan yatırımcılar, bekleyen yatırımcılar beklediklerinin karşılığını muhakkak ki alacaklar. Sabırla ben de beklemeye devam ediyorum. Tıpkı Borsa İstanbul tarafı gibi çok eleştirdiler, çok tersi söylemlerde bulunanlar oldu. Aylardır Borsa İstanbul'da düşen trendi bekledim, bekledim ve Borsa İstanbul düştü. Vadeli mevduat bile Borsa İstanbul'dan daha fazla kazandırır hale geldi. Ve her zaman olduğu gibi sabırla trendleri bekleyenler bir şekilde karşılıklarını alıyorlar. Kripto para piyasasında da yatırımcılar sabırlarının karşılığını alacaklar kanaatindeyim. İlave edebilecek şimdilik başka bir şey yok. Fiyatlar ne olursa olsun sizin keyfiniz yerinde olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.